Kanka ben gidiyorum.
Nereye lan?
Mafya oynayacağım. Aynen.
Kanka yalnız inanılmaz bir oyun yani, sana öyle söyleyeyim. Mafya 1'den bahsediyoruz değil mi?
Aynen.
Yani sana şu kadarcık söyleyeyim. O Tommy karakterine saygından oyunu takım elbiseli oynaman lazım kardeşim.
Tommy.
Tommy karakterine karşı saygından ötürü o oyunu takım elbiseyle oyna kardeşim.
Tamam.
O kadar söylüyorum ben sana.
Tamamdır. Gidiyorum. Ben yorumumu yapacağım sana. Sahura kadar oynayacağım abi. Başlıyorum. Bugün Mafia 1 oynuyoruz. Bu kanala acil abone olun ama. Son videolara gelen güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Gerçekten. Bu kadar. O emektar bilgisayar 8 yıl sonra artık aramızda değil. Yeni bilgisayar aldım. Hazır almışken dedim Mafya oynamamız lazım. Çünkü ben hiç oynamadım hayatımda. İzlemedim de. Haydi bakalım. Abi Martı'nın güzelliğe bakar mısın? Tamam, şakaydı. İstanbul mu lan burası? Kör oldum. Güzel abi. Güzel bir şehrimiz var. Tommy. Tommy galiba biziz. Şehir falan güzel abi ya. Şu anda tam bir mafyanın içerisindeyim. Mekana geldik hocam. Biz şimdi hangi kişiyiz? Oo bak kim olduğumuz belli oldu abi.
Tommy.
Adam aynı ben. Keşke bizim de kravatımız şey olsaydı kırmızı bak.
Alone. No self-respecting badges coming in here.
Ama böyle açmış o. Biz de açalım. Bu kim?
Dip your beak. No.
Bir kereden bir şey olmaz al diyor. Bize diyoruz ki eyvallah biz diyoruz niyetliyiz. Oruçluyuz.
So, you'd have a proposition for me.
Oğlum yalnız bizim karizmaya bakar mısın?
That's right.
Adeta Polat Alemdar gibiyiz ya.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any,
Kolay yoldan köşeyi dönmek diyor hocam. Burada bir illegal tezdim yani.
More than that.
Bilemiyorum, araştırılsın.
Can't even pay for it. Pretty cold by now.
Abi sesimiz bile karizma ya.
Got something. Families. Always the Achilles heel of anything you got.
Abi her şey aile bak. Her zaman eşimiz ve kızımız varmış.
Sick wife and daughter.
10 numara hayat abi, işte bu.
No one else to watch your back and asking before they come for you.
Biz yalnız yaşarız, yalnız gezeriz, yalnız ölürüz.
You think I'm a rebel?
Bir taksi şoförüydüm 30'larda.
I was a cab driver back in 30.
Sonra Martı tak çıktı. Reddedemeyeceğim bir teklif. Çoğunlukla geceleri sürdüm çünkü parası daha iyiydi.
Was at the end of one of those shifts.
Ne oluyor lan? Dayı mevzu başladı bak. Biz taksi şoförüymüşüz abi önceden.
Move it!
Aha. Paralel evrende taksi olayı abi bak. Paralel evrende ama paralel. Şaka bu arada onlar. Gazı köklemek için V tuşuna bas. Yönelmek için A ve D. Sağ olasın. Nereye gidiyoruz hocam?
I'm gonna try something.
Hocam. Rahatta kalın. Oğlum burası hangi şehir lan? Lan yanlış yere gidiyormuşuz. Allah. Oğlum bu araba ne kadar çok kayıyor ya. Geldik abi istediğiniz yere. Nereye gidiyoruz abi? Paramı verin abi benim ya. Aha. Pusuya düştük abi, vallahi ben bunları tanımıyorum. Oğlum bu araba neymiş lan?
Allah! Direğe çarptık. Enes Batur kaza. Allah! Oğlum ben ne kadar kötü araba kullanıyorum. Şimdi izleyin. Sadece izleyin bak. Dönüşümü izleyin. İzliyor musunuz? Bok yedik. Dur yapma. Sıkmayın. Çözdüm hocam. Bir saniye bak. Gir abi şuraya. Heh. Arabanın anası ağladı ya. Çok güzel. Abi bak o kadar canımızdan olduk. Bizim paramızı verin ha. Barın önüne çektik arabayı.
Here.
Paramı ver. Bunlar bizim parayı vermeyecek gibi ya. Oğlum adam Polat Alemdar'a benziyor lan şaka maka. Oğlum inşallah adamı vurmazlar ya. Paramızı da alamadık. Burada bir mevzu var. Oğlum herkes de birbirine benziyor ya. Aha. Hocam. Çıkar silah. Çıkar silah. He. Eyvallah baba. Eyvallah. Hiç gerek yoktu, sağ olun. Oo, bizi işe alın abi ya. Biz de ortama girelim. Taksi taksi nereye kadar abi, girelim ortama ya.
Scratches on your car?
Tamam abi, aramızda kalacak. Sen hiç merak etme.
Swear.
Anlaşıldı. Baba ortama girdik bak. Ortama girdik, ben size diyeyim. Yeni bir taksi alacak kadar para vermişler bize. Abi fakir bile olsan ruhun zengin olacak, kalbin zengin olacak.
Aynen aynen.
Bölüm tamamlandı. Az önce galiba bizim mafya ortamına nasıl girdiğimizi mi gösterdi? O tarz bir şeydi diye düşünüyorum. Yaşlı bir yolcumuz var. Teyzem nereye gidiyorsun? Abi bize ters orası ya. Dikkatli ol lütfen diyor. Ablacım, Türkiye'nin hatta dünyanın en güvenilir taksi şoförüne denk geldiniz bak. Bir taksici olarak bana güvenebilirsin. Uber muber yok diyeceksin bak. Öyle bir sürüş yapacağım sana. Rahat ol.
Pay attention, young man.
O görülmez kaza. O olur. Olur. Elini kolunu çıkaracaksın bak böyle camdan. Şu. Bir rahat ol ablam.
You'll have us killed.
Hiç korkma. Bak. Bak. Sürüşümü kestin mi abla?
Stop there.
Polisi aramayın. Yo yo yo. Yo yo. Ne oluyor oğlum? Polisi niye aradınız? Ne yaptık? Suç mu işledik biz?
In an ashtray.
Sigara içiyoruz diye arabada rahatsız olmuş. Haklı. Haklı. Bırakacağız. Bırakacağız ablam. Abicim biz ne yaptık? Polis amca. Polisleri alarmı geçirdin. Abi ben ne bileyim ya. Ben ne bileyim ne yaptım? Tramvayın arasından geçtim alt tarafa ya. Ben polis niye arıyorsunuz ya? Martı tak mı lan o?
Look at him out there.
Pardon abim, pardon. İstemeyerek oldu, pardon. Seni kestirmeden götüreceğim abi ben. Allah kahretsin. Yanlış yoldan gidiyoruz. Aa, süre varmış lan. Abim 2 dakikaya oradasın. Rahatta kal. Hocam bak ben yolumda gidiyorum, önüme çıkıyorsun. Abim pardon, ufak bir sıyırtım. Ulan yetişemeyeceğiz galiba ya. Allah! Martı önümü kesti abi ya. Görüyorsunuz mu ya? Yetişecektim yoksa ya. Geldik abi. Geldik. Bir iki saniyeden. Bir iki saniyeden bir şey olmaz.
Bana mı laf yaptı o? Bu he. Abi Martı in aşağı. İn abi. İn abi. Martı ne yapıyorsun abim? Ne yapıyorsun abi? He? Allah Allah. Şaka yapıyorum ha, bunlar şaka. Geldim. Buyurun hanımefendi. Merhabalar. Nereye gitmek istersiniz acaba? Belediye binasına. Gidelim. Abla burası yürüseydin yürüme mesafesi. Abi yok mu şöyle bir turistmiş? Allah. Friendly fire yedik ya. Abim nereye gidiyorsun?
You look like shit.
Bok gibi görünüyorsun dedi adam bize. İn lan arabadan. Bas abi bas abi. Taksiye bak taksiye. Dostuz biz, yol vermen lazım bana. Hocam geldik. Kafa ütüleme, paramı ver git. Oğlum kanalizasyondan duman mı çıkıyor? Biri galiba osuruk, dumanlı osuruk sıçtı herhalde biri. Vay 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 vay. Karizmamızı kes abi. Onu korktum. Ne oluyor lan? Bu kim lan? Bu lavuk kim oğlum? Oğlum yaktım lan sizi. Bekleyin lan. Bekleyin oğlum. Abilerimi arayacağım, bekle. Yakışıyor mu lan delikanlıya iki kişi gelmek? Oy. Abi erkekliğin %99.9'u kaçmaktır. Kaçamıyorum ama. Erkekliğin %99'u bak abi. %99.9 büyük bir oran, kaçacaksın. Oyun bir anda Assassin's Creed'e döndü ya, farkında mısınız? Teyzem bir çıkar mısın? Ne dedi o? Bir şey dedi. Göremedim. Yok mu abi bizim bir silahımız bir şeyimiz ya? Sıkalım şunların topuna. Aa bizim abi. Abi.
Abi geldiler abi.
Abi gözünü seveyim abim. Yardım edin. Yabancı değilsiniz. Ya şimdi siz oğlum şimdi sıçtınız lan.
How you doing, kid?
He.
You got business with the Don?
Ne oldu?
His favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Heh. Adamsın abi.
Even at all.
Hadi bakalım oğlum. Hodri meydan lan. Saygıdan ayağa kalktım bak, saygıdan.
See your boys around.
Aynen öyle, hadi oğlum. Yolunuza bakın. Oğlum şu an var ya adamın aurası artı 99.9.
Least we could do. He's gonna want to hear about this.
İmparator ya, yürüyemiyor yürüyemiyor bak yürüyemiyor. Bu kim? Aslan amca mı? O ortama girdik abi artık. Devam. Molotov Partisi. Allah Allah. Bu da şey herhalde, baron. Konsey toplandı beyler. Bak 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 ortama girdik.
Frank Morgan ran in to set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed.
Eyvallah abi, Taksim'i tamir ettirecekmiş.
I appreciate that, sir, but I'm not looking for a handout.
Abi intikam istiyoruz, intikam. Ortama alın bizde.
You hear that, Frank? You can ride along with Tommy.
Mekanlarını basacağız galiba.
There's a lot right next to the bar where they park.
Hadi bakalım.
We'll talk about what's next for you.
Eyvallah başkan. Bu lavuğun duruş ne peki? Götünü mü kaşıyor lan o ya? Pardon. Çok pardon. Yanlış anladım. Sigara içiyormuş. İçmeyin oğlum. Beyler yukarı geçebilir miyim? Müsaade var mı? Yok mu? Eyvallah. Birazcık Peaky Blinders havası veriyor oyun. Oyunda bir Elif karakterimiz eksik ama hani bir eşimizi daha göremedik. Silah almaya geldik baba. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. He, değil mi? Ona bir de şeyi saracaksın. Negan gibi.
Siktir git evlat.
Molotofları ne yapacağız lan? Kahvehane baskınına gidiyoruz abi. Kahvehane.
Aha, çok komik. Oğlum ne kadar çirkin gülüyorsun lan sen.
Sure, Paulie. Yeah.
Kekeme galiba abimiz. Bize bir araç ayarla baba güzelinden. Eyvallah baba.
One day I'm gonna cut your brake line, asshole.
<laughs> Oğlum araba baya kötü lan.
Years ago. I know Ralphie probably got to take.
Hocam bu arabada korna yok mu?
Their cars were.
Allah, yolu kaçırdık. Allah! Araba kullanırken telefonla oynamayacaksınız. Gördünüz mü? Kaza yaptık. Geldik baba mekana. Ne yapıyoruz hocam? Plan ne? Gizleniyoruz, tamam. Götüne bakıyor gibi oluyorum, yanlış anlama ama. İşte tırman. Tırmanayım baba. Niye ben önden gidiyorum? Sen niye gitmiyorsun? Hocam sana güvenemedim. Siper al. Aha.
What the hell you doing?
Şimdi gel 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 gel. Bayılt abi.
All over town,
Tak. Hocam ben sana kapıyı açamıyor muyum? Martı binasını basıyor olabiliriz. Bak arabalar da yeşil. Galiba Martı binasını basıyoruz. Oo. Sopaya geçelim abi. Böyle vuruyoruz ha. Araçları mahvedeceğiz galiba, anladım. Abi bak ben şakasına yapıyorum ama taksici abi yeşil arabayı görünce saldırmaya başladı yani, ben bilemem. Oy! Allah, yandım. Ben onun alev topuna döndüm. Aha. Çal abi arabayı.
Let's go. Drive through the gate.
Hızlı sür ve aynasızlardan uzak dur. Tamam. Abi bizim gibi şeyler için basit şeyler bunlar. Abi şu manzaranın güzelliğine bir bakar mısın ya? İstanbul'un sefiriyiz abi bu saatten sonra. Polislerden kurtulduk.
Let's head back and see the cops. Sure.
İntikamımızı aldık abi.
Morello's got the cheese in his pocket.
Arabalarını pert ettik onların. Ortama da girmiş olduk böylelikle.
How'd it feel?
Raconumuzu uyguladık.
Feel good? Of what feeling? Taking out the guy.
Uy, kurtarışı bak.
Taking. What's it to you?
Bak şimdi dönüş, viraja girişe bak. Şu viraja girişe bak.
Just asking questions. Drive careful. Cousin got made, or you like Carlo, who's popping more when we're starting out.
Şöyle garaja park edelim abi aracımızı. Geldik. Baba ilk icraatimizi yaptık.
Still with you.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
It's done.
Sit down.
Güzel güzel. Baronun da gözüne girdik.
Do everything with this. Make it's what's good for the business and the boys.
Böyle yaptı, diyor ki aklını kullan. Aklını. Size bir hikaye anlatacağım o zaman.
Make sure the bills get paid on time. You up for that?
Oo, işe alıyorlar bizi.
Good.
Baba artık arkamız sağlam.
Good. First, no cursing on the premises. There's a million words.
Küfür yok. Hiç. Sıfır. Başka ne kural var?
Don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morello poison his own people if that's what he finally.
Hiçbir alışkanlığımız yok. Yok. Hiçbir şey yok.
You understand?
Yes, Mr.
Okudum, kabul ediyorum. Ne abi bizim için önemli olan şey ne?
Only thing that should matter to you know.
Ne? Önemli bir şey bak.
They're loyal.
Sadık. Sadakat. İşte bu.
That's right.
İlişkide, arkadaşlıkta, her şeyde.
You stay straight with me, you live in the high life.
Sadık insanlar yanınızda olacak abi.
Okay, then. Welcome to the family.
Konseye alındık. Biz bir aileyiz abi.
Luigi!
Biz bir aileyiz.
Welcome.
Sarah. Maron.
<laughs> Baba ortama girdik ya. Molotov Partisi bölümün adına bak, Allah kahretmeye. Birazcık oyuna ara verelim.